Bugün Ankara'da TÜSEB Aziz Sancar Araştırma Merkezi'nde TÜSEB destekli COVID on dokuz aşı çalışmaları çalıştayında bir aradayız. Biliyorsunuz COVID on dokuz bütün dünyada yakmaya yıkmaya devam ediyor ve önündeki engelleyebileceğimiz en büyük silahımız maske, mesafe, el hijyeni. Ama bu da dünyanın hiçbir yerinde tam olarak yeterli olmadı. Mutlaka aşıyla desteklenmesi lazım. Ve e, virüsün genetik materyal, genetik yapısı anlaşılır anlaşılmaz başlayan aşı yarışı bütün hızıyla dünyada devam ediyor. on on iki civarında aşı dünyada ruhsatını almış durumda. Ayrıca ülkemizde de yerli aşı çalışmaları devam ediyor. Bugün e, TÜSEB tarafından desteklenen çalışmalar gözden geçirildi. Bunlar içerisinde e, faz bir aşamasını bitirip faz iki aşamasına geçmiş olan kendi inaktif yerli aşımız Kayseri Üniversitesi, Erciyes Üniversitesi'nden Profesör Doktor Aykut Darendeli Hoca tarafından açıklandı. TÜSEB kendi aşılarımızın geliştirilmesine destek olduğu gibi bildiğiniz gibi e, CoronaVac, Sinovac tarafından geliştirilmiş olan CoronaVac aşısının faz üç çalışmalarına destek oldu. E, ben de bu çalışmanın koordinatörü olarak yaptığımız çalışmaları değerli çalışmacı arkadaşlarımla paylaştık. Yani bir deneyim paylaşması şeklinde faz birde, faz ikide, faz üçte ve preklinikte karşılaştığımız güçlükleri birbirlerimize anlatarak deneyimlerimizi paylaştık. Umudumuz tabii kendi, kendi yerli aşılarımızın bir an önce faz üç çalışmalarını tamamlayarak kullanıma girmesi.